Selamun aleyküm, gece antrenmanı. Evet arkadaşlar. Artık iyice alışmaya başladılar. Tut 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 onu. Tut onu. Tut onu oğlum. Hadi git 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 bak sana kafa tutuyor. Maşallah iyi büyüdüler ya. Bugün iğneleri doldular. Oh. Ha, biraz eziyet çektiler ama. Aha. Heh, sütü döktün. Döktün sütü. Ne olacak şimdi? Tut onu. Bunlar ah bunlar. Biraz daha büyüsün bak nasıl gezdireceğim bunları. Tut onu, tut onu, tut onu. Hadi tut. Tut onu. Gel, gel buraya. Buraya gel. Ayakkabı bırakmıyorlar ki. Tut oğlum. Tut. Şşt.
Lan sen ne kadar yaramazsın ya. Gel. Geç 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 geç. Gelişe bak heybetle. Maşallah. Üçü de bir yere daldık. Kafalarına göre takılıyorlar. Aşıları vurulduktan sonra bir kendilerine gelme oldu ya. Maşallah. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunlar büyüyene kadar böyle video atacağız. Bakalım domuza gidince nasıl yapacaklar. Değil mi? Hı? Dişiye bak maşallah. Bayağı da esiyor. Rüzgar geldi. Oynayın oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Şuna bak şuna. Hı. Üçü birbirine daldı. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. İyi akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Evet, son şey yapalım.
Oo.